Merhaba, bugün doküman hazırlamayı anlatmaya çalışacağım sizinle. Bunun için bir ekran alıntı programı indirmemiz gerekiyor. İsmi de şu: Lightshot. Ücretsiz bir program. Windows için indir diyorum ve programı çalıştırıyorum. Türkçe bir program. Anlaşmayı kabul ettim. İleri. Program kurulduktan sonra şu seçeneklerin tamamını kaldırıp son demem lazım. Herhangi bir tarayıcı kurmasını istemiyorum. Programın kısa yolu klavyenizde bulunan Print Screen tuşu. Tıkladığınız zaman bakın seçmek istediğiniz alanı, kopyalamak istediğiniz alanı seçiyor. Bu şekilde. Örnek vermek gerekirse nereyi kopyalamak istiyorum? Klavyemden Print Screen tuşuna bastım. Şu alanı kopyalamak istiyorum. Seçtim. Ne gibi özellikleri var? Biraz bunu inceleyelim. Dilersen bunu hafızaya kopyalayabiliyorum. Başka. Dilersen direkt yazıcıya gönderebiliyorum. Yazdır diyebiliyorum. Ya da Google'da bu görüntüyü aratıyorum. Bir görüntü ise bu. Bu imaja sahip bir görüntü var mı diye aratabiliyorum. Ekran görüntüsü olarak aldım sonra. Tekrar print screen dedim. Bakın şurayı almak istiyorum. Ve bunu bir resim dosyası olarak bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Masaüstünü seçtim. Kaydet dedim. Aldım ekran görüntüsünü. Masaüstüne kaydettim. Bir başka özelliği, bunun üzerinde işaretlemeler yapabilirim. Örneğin şöyle, şöyle yazı yazabilirim. Kare içerisine alabilirim.
İşaretleyebilirim. Şöyle. Son yaptığım işlemi geri alabilirim. Ve bunu istersem hafızaya kopyalar, istersem bu şekilde de masa üstüne yine kaydedebilirim. Bakın. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Ders programı, e, ders materyalleri hazırlarken. Evet. Bunun için bir tane Word dokümanı oluşturuyorum. Ve tarayıcımdan matematikle ilgili bir doküman oluşturacağım varsayarak aramak istediğim siteye giriyorum. Şimdi bir soru gördüm, hoşuma gitti. Print screen tuşuna bastım. Almak istediğim alanı işaretliyorum. Bakın bunu kopyala diyorum. Ve masa üstünde yeni oluşturmuş olduğum Word dokümanı açıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. İstersen bunu küçültebilirim. Bir test şeklinde de hazırlayabilirim. Bunun için düzen menüsünden iki sütun şekline getir diyebilirim. Bakın başka bir soru alalım. Kopyala dedim. Hemen bir alt satıra geldim, yapıştırdım. Diğer sütunu nasıl geçeceğim? Tekrar geri alıp bunu diğer sütuna geçene kadar taşıyabilirim. Evet, bu şekilde. Bunu da istersem küçültebilirim. Bakın bu şekilde bir test oluşturabilirim. Bunu kaydettiğim P D F dokümanı olarak da kaydedebilirim. Bakın P D F dokümanı olarak seçtim, kaydet dedim. Bu P D F dokümanı olarak kaydoldu. Bakın burada.
Yeni bir belge açıyorum. Konu anlatmak istediğimi varsayıyorum. O yüzden soruların biraz daha büyük olmasını istiyorum. Tekrar kopyalıyorum. Bakın, print screen tuşuna bastım. Soruyu seçtim. Kopyala dedim. Word dokümanın içine geldim. Yapıştır dedim. Ve bunu daha da büyük hale getirip bu şekilde sonraki sayfaya bir başka soruyu ya da altına bir başka soruyu yapıştırabilirim. Yine print screen tuşuna bastım. Kopyala diyorum. Yeterli boşluğumu bırakıyorum ve ikinci sorumu yapıştırıyorum ve bunu da büyütüyorum. İkinci sayfada da sorum olabilir. Ee, bunları gene farklı kaydet diyerek P D F şeklinde kaydedebilirim. Birinci sayfam, ikinci sayfam ve bunların üzerinde çözüm işlemlerini gerçekleştirebilirim. Doküman hazırlamak bu kadar basit. Eminim birçoğumuz zaten yapıyoruzdur. E, pratik bilgiler olması açısından ben de elimden gelince anlatmaya çalıştım. Teşekkür ederim. Bir sonraki program paylaşım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.